Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz buralar? Alın bunları.
Şunu mu söyleyeceğiz? Al bunları.
Geliyorum. Gel bakayım. Selamun aleyküm.
Oğlum kaç lan kaç. Kaç bunlar kötü lan. Yok kötüler. Kaç. Ağzına sokmuşlar lazım. Kaç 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 kaç. Lan ne oluyor? Lan. Sen kimsin?
Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun?
Sana mı söyleyeceğiz? Al bunu.
Bana bir şey yapacağımı mı sandın? Ha ha ha. Lan!
Ha. Lan ne vuruyorsunuz? Dost değil miydi?
Lan yapmayın yapmayın, o bizim dostumuz.
Ha ha ha!
Oğlum biz ne zaman şu şey olduk, dost olduk lan?
Ben ne bileyim. Galiba o ne lan? Kaçın. Ha ha ölün.
Sana bomba.
Mi bana laf edeceksin lan?
Bir şey olmaz ki, al şunu.
Lan ne yapıyor?
Al bunu. Kafandakini çıkart bakayım. Git yat yere, al şu bıçağı. Ver şu silahı bakayım. Oy çok güzel abi. Nereden aldınız lan?
Bir bıçakla öleceğimi mi sandın?
He öleceğini sandım normal. Aa!
Doldu lan. Al bakayım.
Hayır.
Öleceksin.
Sana mı lan, ne oldu?
Ne yapıyorsun kardeşim? Gel bakayım buraya.
Adamsın ve beni kurtardın.
Bir şey değil. Bak hissettim, arkadan bir şey geliyor. Bak ne dedim?
Amru tamam ya.
Alın bunları.
Tamam şiddetleme geliyorlar.
Yarra! Yarra!
Ölmeyeceğiz lan. Kalkanı açarım. Yukarıdan da gelseniz yapmam.
Gel buraya. Öldü. Geliyorlar lan o ne?
Ha ha ha, öleceksiniz. Bol bunu.
Aa!
Ha ha ha, buraya kadardı sizin minik şeyler. Öleceksiniz lan, bu ne?
Hiçbir şey robotum seninle kalkanlar. Her şöyle hepiniz öleceksiniz. Vurma kafana koyarım. Sen ne yaptın be? Eski Allah. Herkes öldü. Her şeyi yaptıran bendim. Like.